Merhaba arkadaşlar, ben Salih. Mobil Oyuncunun Clash of Clans serisine hoş geldiniz. Bugün neler yaptığımı anlatacağım. İlk önce buradaki altın madenlerimi geliştirdim. Şimdi neden video çekemediğimi de söyleyeyim. Dün akşam ben geliştirmeye başladım. Yarına, hani bugüne güzel başlayayım diye, hani Clash of Clans'ta. Baktım 45 dakika, yarım saat, 15 dakika olduğu için arda arda geliştirmeye başladım. Sonuç böyle oldu. Hiç köy binasını geliştirmedim. Bir kere geliştirdim, o da videodayken herhalde. Arkadaşlar ne geliştirdim derseniz de şunu ilk önce bunu geliştirdim. 4. seviye yaptım. Dur şöyle yapayım. 4. seviye 1'den 2'ye, 2'den 3'e, 3'ten 4'e yaptım arkadaşlar. Ondan sonra bunu yaptım. Bunu 3. seviyeye kadar getirdim. Topu 3'e kadar getirdim. Bu zaten 2'deydi, 3'e getirdim. Yani 3'e yükselttim. Bunu da 3'e yükselttim. Kışlam gördüğünüz gibi 1'di. 2 yaptım. Bir kışla daha alabildim şunu 2 yapınca. Bunu da aldım. 2'den 3'e yaptım. 3'ten de şu an 4'e yapıyorum. Hani 4. seviye olacak. Ondan sonra Goblin açılacak. Bunu da göstereyim hangi şey. İlk önce bu vardı. Sonra bunu açtım ikisinde de. Sonra devi açtım. Ondan sonra da Goblin'i açtım birinci seviye. Bundan sonrası zaten 3. seviye köy binası isteyecek. Bunu da ikinci seviye yapmıştım. 3. seviye yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık şey istiyor. Üçüncü köy binası 3. seviye. Şurada da göstereyim. Üçüncü seviye köy binası. Bunda üçüncü köy binası istiyor. Bunda da öyle. Artık bakayım şuna da yine istiyor. Bunda da istiyor. Yani artık arkadaşlar 3. seviyeye geçmemizin zamanı geldiği düşünüyorum. Şunları da bir yükselteyim arkadaşlar. Bunu da yükselttim arkadaşlar. İkinci seviye yaptım. Adam basalım. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ben şurayı yenemedim. Göstereyim. Habire anladım. Bir tane basayım o zaman hemen. 19, 18.
İşte onu geçmeden önce hemen başka bir şeyler söyleyeyim. Ona savaşa geçince söyleyeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar köyümüz hani berbat. Neden diye sorarsan şurada kalkanımız hala duruyor arkadaşlar. Buradaki şuradaki kalkan duruyor. Kalkanın bitmesini bekleyeceğim. Bir gün daha var. Bir gün 2 saat içinde videolarımı çekerim işte. Ondan sonrası savaşlı geçecek arkadaşlar. 7. Seviye olduk arkadaşlar. Göstereyim. Gördüğünüz gibi 7. seviyeyiz. Şunu açacağız. Sonra da bunu açmak için 3. seviye gerekecek. Onu açacağız. Devam edeceğiz arkadaşlar. Gidebildiğimiz kadar devam edeceğiz. Ondan sonra şu klan kalesini büyütmeyi bekliyorum arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Zil çaldı, geliyorum hemen. Geldim arkadaşlar. Durdurmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü hani onu sizle devam etmek istiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar çok çok özür dilerim. Kardeşimin arkadaşları geldi. O yüzden devam edelim biz. Arkadaşlar bir tane şey gelmiş. Buna hemen bir göstereyim. Arkadaşlar ben şunları geçtim. Bunu zaten bunlarla geçtim. Şunda kaldım. Hatta yok, bunda değil. Bunda kaldım arka. Aha. Geçmiş miyim? Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar bunda kalmıştım. Nasıl derseniz bunu şu şeye şuradan yolluyorum arkadaşlar. Bir saniye. Hemen bir tane yollayalım. Şundan şuraya hep dolduruyorum. Okçu dolduruyorum. Buraya da dolduruyorum. Eve dönelim. Dört bir tarafına dolduruyorum ama bu taraftaki of şöyle okçumuzu basalım arkadaşlar. Okçumuzu basalım arkadaşlar. 10'a 15 okçu, 15'te şey barbar basıyorum ben genelde. Hani şu an kötü olduğumuz için bir ebe olsun göstereyim arkadaşlar. Bekleyelim arkadaşlar. 9 saniye. 9 saniye geçsin. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Şöyle yapalım arkadaşlar. Başka bir köyümüze bakalım. Ne bekliyor bizi? 4000'e 4000 şey bekliyor. Bunda havanla karşılaşacağız. Havana 4, bir havan, iki tane de şey.
Top. Bunu nasıl geçeriz? Buraya okçuları doldururuz. Buraya şeyleri, normal şeyleri, barbarları doldururuz. Böylelikle bu geçilir. Bu kolay. Ama daha önceki arkadaşlar bayağı zor geçtim. Önlerinde hani şey oldukları için oraya da geleyim arkadaşlar. Şu saldırıya tıklayayım. Heh. Buna arkadaşlar bunun önüne, şunun önüne veriyorum. Buna 5, buna 5, buna 5. Buna arkadaşlar yine 5 veriyorum. Fakat bu top gitmiyor. Bu top ölmüyor yani. Bütün toplar gidiyor. Bu gitmiyor. Bunun gıdım canı kalıyor. Yani çok az bir canı kalıyor. Adamlarımı vuruyorlar ve yine kaybediyorum. En azından geçebildim. Sizinle bir savaş yapalım. Şöyle tıklayayım. Ne diyor? Şu barbarda. Ha. Barbar basayım. Bir tane. Ha, tamam. 3 tane verelim. Başlayalım biz savaşımıza. Saldıralım. Okçuyla ilk önce dediğim gibi şurayı hemen bir bırakalım hızlıca. Ha, ana. Şöyle. Arkadaşlar hiç düşündüğümüz gibi olmadı. Ben sanıyordum ki bombaları bizi etkileyemez. Maalesef öyle olmadı. Ama yine de bir yıldız alır mıyız diye düşünüyorum. Alamayız ya. Değil mi? Alamayız. Arkadaşlar buradan bir yıldız almamız çok zor. O yüzden yeni bir strateji yapacağım. Şuralara bırakacağım. Kutu kutu. Bir şey yapmam kutu. Şuralara bırakacağım okçuları. Öylelikle bir tarafı bitirdiklerinde bir tarafı vurduk. Aha, ne oldu? Bir saniye arkadaşlar. Şöyle eğitim. Bu sefer 20 şöyle yapayım. 20 tane bu. 10 tane de o arkadaşlar. Hemen bir hatta dolmasına gerek yok. Direkt şeyimiz var. Şöyle de vereyim. Bir bakayım. Şöyle yapayım. Okçuyu şöyle bırakacağım arkadaşlar.
Bitti mi o arkadaşlar? Hepsine geçmiş olsun. 5 buna. 5 de buna. Abo. Bu çok kötü oldu arkadaşlar. Ne yapacağız? Burayı nasıl geçeriz? Arkadaşlar buradan %50 alıp çıkmamız gerekiyor gerçekten. O da çok zor gibi gözüküyor. 36 dev. 3'e böl 3 dev. Aslında benim bir şeyim var. Şuna basıp 43. Arkadaşlar bir dahaki bölüme bu 3 saat beklemeyelim. Bir dahaki bölüme şey yapacağım. Bir saniye. Zamana bakayım. Tamam iyi. Bir dahaki bölüme arkadaşlar devle dalmayı deneyeceğim. Devle. Üçer dev bırakacağım. İkişer mi oluyor? İkişer dev bırakacağım her birinin önüne. Bakalım. Olmadı, bunu yükseltince ne oluyormuş? 5 tane daha artıyormuş. O zaman arkadaşlar o zamana güzel olur. Ben buna bir strateji bulayım. Hani nasıl öldürebiliriz? Çünkü arkadaşlar dediğim gibi orada bombalar var. Diğer taraftan bırakınca iksir deposuna geliyor. Şimdi barbarımızı basalım. 15 barbar 15 şeyi basalım. O dola dursun. Oradaki bombalar vardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bıraktığım anda bomba 3 bomba birden patlıyor. O yüzden arkadaşlar orayı geçmek biraz zor olacak benim seviyemde. Dilerseniz arkadaşlar bu bölümde kendi şeyimi de göstereyim. Kendi köyümü de göstereyim. Göstermiş olayım daha doğrusu. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar burada hani benim şeyimi neydi? Ne deniyor ona? E-postamı falan görüyorsunuz. Hani beni kaydedebilirsiniz. Hani arkadaş ekleyebilirsiniz. Facebook'tan da arkadaş ekleyip beraber bir klanda şey yapabiliriz. Toplanabiliriz. Arkadaşlar benim klanıma gelirseniz de memnun olurum. Hani çok memnun olurum daha doğrusu. Daha şey olur. Daha iyi olur. Şöyle. Çünkü hep beraber güzel bir şey savaş yaparız. Bu gördüğünüz gibi arkadaşlar şey Ryan Corey diye bir şey. Bilmiyorum, ben de kendi şeyimde buldum. Bilgisayarımda buldum e-postayı. Dedim kullanayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim köyüm böyle bir şey. İsterseniz her şeyi tanıtayım. Önceki bölümde de tanıttım. Fazla değişiklik yapmadım. Sadece şunları değiştirdim. Yükselttim falan. Şöyle yapayım. Yine bir düzenle yapayım. Hepsini kaldır.
En baştaki şey gibi, en başta bir tanıtırken ikinci veya birinci bölümde olmazsa zaten iki bölüm çektim. Ben böyle yapmıştım yine aynı şekilde. Ya, hiç fark etmedi. Depoları yükseltmedim daha. Şöyle depolarımı göstereyim. Kaçıncı seviye? Depolarım biri 7 iksirin, biri 9, biri altının 9 ve 10. Başka havanlarım arkadaşlar 3. 3. level seviye 2 havanım. 2 1. seviye büyücü kule. Başka ikinci seviye klan kalem. İksir fabrikam 1. 2 işçi kulübem var. 2 tane 4. seviye, bir tane 3. seviye okçu kulübem var. Şöyle yapayım. Birinci seviye hava savunması var. 6. seviye 2 tane topum var. Biri 7 oluyor. Bir tane de 5. seviye var. 4. seviye laboratuvarım var. Burada devi 3. seviye yapıyorsun. Büyücüyü 2 yapıyorsun ve goblin değil mi? Goblini 3 yapıyoruz. Duvar kırıcıyı da 3 yapıyorduk en son. 7. seviye bir tane, 6. seviye bir tane, 2. seviyede bir tane kışlam var. 8. seviye 2 tane, 7. seviye 3 tane göstereyim ilk önce. 3. seviyede bir tane iksir toplayıcılar altın madenim. 7. seviye 3 tane, 6. seviye bir tane, 5. seviye bir tane, 3. seviyede bir tane iksir toplayıcım var. 3. seviye 4. seviye 3 tane ordu kampım var. Başka hava bombam var 2 tane. Dev bomba var bir tane. Bunların seviyelerinin hepsi bir. Bunlar zaten seviye atlamıyor bunlar. Şöyle koyayım. Yaylı tuzağım var. İkinci seviye bir tane. Üçüncü seviye 3 tane de birinci seviye 3 tane de bombam var. 3 tane 6. seviye. Şöyle 79 tane de 5. seviye duvarım var. Şöyle yapayım. Boşuna şey yapmasın. Heh, görmüş olalım. 5. seviye, 3. seviye 5 tane. 30, 38 tane de ikinci seviye duvarım var. Neden bunu yükseltmiyorsun derseniz de arkadaşlar hani Ne diyeyim, diğerlerinden zaman gelmiyor buna. Hani normalde ben bunu yükseltirdim. Hani güzel de bir şey olurdu. Köyüm olurdu ama zaman gelmiyor. Mesela atıyorum direkt madeni yükselti veriyorum hiç düşünmeden. Hani öyle bir şeyim oluyor. Da yükselt. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir köyüm var. Belki ileride bu klanım arkadaşlar Made in Turkey. Belki de ben klan kalesini açtım mı Mobil Tayfa diye bir klan açacağım. Klan kalesini kurduğumda ona beraber toplanırız arkadaşlar. Başka söyleyeceklerim bu kadar. Daha yeni yan döndü arkadaşlar. Kusura bakmayın. Herhalde sizde gözükmeyecek. Bilmiyorum. Hata verdi herhalde. Geri gelelim. İptal diyelim. Evet diyelim. İptal diyelim. Kendi köyümüze geçelim. Kendi köyümüzde artık bitirelim arkadaşlar. Evet. Yaz. Arkadaşlar burada da değişik bir şey var. Büyük harflerle onayla yazıyorsunuz. Boşluğu bile algılamıyor. Göstereyim. O onay. Bir saniye arkadaşlar. Yanlışlıkla merhabaya bastım. O nayla boşluk bırakalım. Tamam diyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tamam yeri çıkmıyor. Ama boşluğu sildik mi? Tamam diyoruz. Dur, boşluğu silmedim. Siliyoruz. Tamam diyoruz. Tamam çıkıyor arkadaşlar. Kendi köyümüzde de artık videonun sonuna gelelim. Zaten 17 dakika olmuşuz bile. Arkadaşlar benim size sunduğum içerikler bu kadardı. Video bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Abone olun arkadaşlar. Yeniyiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.